sekiz yüz altmış gram dünyaya geldi, bir yılda tam on katı kiloya ulaştı. Yaşamaz denilen parmak bebek ilk yaş gününü de hastanede kutladı.
Doğduğunda el kadardı. Yaşamaz denen parmak bebek bir yaşına girdi.
Hadi bakalım.
Elifnur bebek için doktorlar yaşamaz demişti. Aile Konya Farabi Hastanesi'ne gitti. Annenin doğumu bir hafta geciktirildi ve bebek yirmi yedi haftalıkken dünyaya geldi.
O dönemde lakabı da parmak bebekti. O denli küçüktü.
Doktorlar ona parmak bebek demekte haklıydı. Çünkü boyu otuz yedi santim, kilosuysa sekiz yüz altmış gramdı.
Şu an bir yaşını doldurmak üzere. Ee, yaşına göre e, diğer yaşıtlarından hiçbir farkımız yok. E, gelişim süreci yaşıyla uyumlu seyretmekte.
elli gün küvezde kalan Elif bebek şimdi sekiz kiloya ulaştı. O ilk doğum gününü ise doktorları ile birlikte kutladı.
İşte elli altmış gün falan yattı burada. Şu anda iyi, Allah'a çok şükür. Gelişti. Yaşıtları kadar oldu.
Anne Selma Karagül'le de doktorlar da Elif'in gelişiminden oldukça memnun.
Tabi bu bize neyi gösteriyor? Ülkemizde sağlık hizmetlerinin e, kalitesinin ne kadar e, güzel boyutlara ulaştığını gösteriyor.